Dark Souls 1'den merhabalar. En son devlerin mezarlığında kalmıştık arkadaşlar. Tomb of Giants. Artık boss'umuzun yolunu da açmıştık. Daha doğrusu boss'a giden yoldaki bonfire'ı değil. Kindle'ladık son noktaya kadar. Şimdi şuradan gideceğiz. Aradan görüyorsunuz arkadaşlar, buradan ineceksiniz. İlk olarak burada bir item var. Aslında şu köpekçiklerden burada 3 tane var arkadaşlar. Köpek gibi davranan dev iskeletler daha doğrusu. İğrenç şeyler. Geri git lan. Oha abi ya. Nereden gördün zengin ya? Şerefsiz. İkiniz de geldiniz bile. Güzel. Şeklini şemalini. Gel lan buraya. Aha tamam. Okey. Yürü git. Normalde bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Şuradan gelip koşarak gidebilirsiniz. Item var mı diye bakacağım ben sadece. Şerefsiz evladı. Geber. Item da yokmuş zaten. Alınacak edilecek. Dediğim gibi arkadaşlar item da yokmuş. Ne yapın, gelin hiç bunlarla bulaşmayın. Şu sağdan sağdan gelin. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şurada bir şey var. Güzel. Bu. Aldık bir tane daha. Şuradan aşağı ineceğiz. Yavaşça inelim. Aynen, merdivenler burada. Buraya insan formunda gelin arkadaşlar. Invader gelecek. NPC. Silahını milahını alacağız onda. Fate build için güzel bir silah var. Fate STR build için. Hadi. Dikkatli olun. Vurduğumu oturtan cinste bir silah var elinde. Ciddi hasar veriyor. Ben şerefsiz.
Elimdeki silah Fate STR build için birebir arkadaşlar. Güzel bir silah. Fate'den zaten A, STR'den B direkt başlangıç scale'i. Hayvan gibi de bir damage'i var. Buraya biraz sıkıntı var arkadaşlar. Burada tuzaklar var önümüzde. Şunlardan çıkıyor. Bunlara yaklaşmayın. Zaten silahın rengi bunu. Gördüğünüz gibi. Bir tane de arkadan çıkıyordu herhalde. Çıkmadı ama. Neredeydi o? Heh, burası. Bir önden bir arkadan tuzak kurmaya çalışıyor. Çok da işler ya. Şurada biraz dikkatli olun. İki taneler çünkü. Tamam, aşağı gitti. Yürü git. Şerefsiz. Bir de sinsi sinsi yaklaşıyor bak. Buraya geldim arkadaşlar. Burada bir farm noktamız var hem. İlk önce şu büyücüleri halletmeniz lazım ama. Böyle bir miktar saklanayım. Daha sonra hemen kalkanı ihmal etmeyin her zaman. Hayat kurtarır kalkan. Ufaklıklara bir takılmayın. Onlar da ayrı can sıkıcılar. Toksite veriyor çünkü size. Şunlardan maske düşüyor biliyor arkadaşlar. Şuna düşmüş. Böyle maskesi. Bunlardan bize yarayacak olan babanın maskesi arkadaşlar. STR bu yüzüyseniz düşürebiliyorsunuz babanın maskesini.
Veletlerle hiç uğraşmayın. Dediğim gibi. İsabet ettirmeleri zor çünkü. Bir de sürekli toksik hasar veriyor. Zehir. Şimdi sağda solda itemlarımız vardı belki burada. Nerede bunlar? Buraydı galiba. Bak buraya geldiğimiz yermiş. Terse gitmişim. Ha, şura şura. Ama şurada da bir şeyler önce. Neymiş bu? Güzel. Şurada atladık mı? Sonra aşağıya gidiyor. White Titan Trap. Güzel. Şimdi boss fight'a geleceğiz. İnşallah tekte alırım. Arkadaşlar, burada da bir şey parlıyor lan. Unutmayalım. Neymiş o? Titan Chunk. İlk dikkat ediniz arkadaşlar. Düşer düşmez fall damage yiyorsunuz. Canınızı bir fullleyin. Hemen Estus basmaya çalışın düşünce de. İkincisi boss'un arka tarafı da arena bayağı geniş, çember şeklinde. Arka taraflara gitmeyin arkadaşlar. Çünkü yanında şu iskeletlerden var. Ufak olanlar mecbur takip ediyor ama arkada dev iskeletler var. Giant olanlar da. Arka tarafa gitmezseniz onlar size bulaşmıyor. Boss'u ön tarafa çekip ön tarafta savaşacağız. Mutlak suretli o şekilde savaşın, yoksa çok büyük sıkıntı çekersiniz arka tarafa giderseniz. Demedi demeyin. Bizim Nito abi gelecek şimdi mezarından kalkıp.
İzleyelim. Zaten bu oyunda öyle çok çok cutscene görmüyoruz. Hadi abi hadi. Bunun bir çığlık saldırısı var arkadaşlar. Büyük ihtimal şimdi gelir. Gelmeyebilir, bazen yapmıyor. Şunu duyduğunuz an dajlayın. Ama ben zamanı tabi tutturamadım. Aa, toksite veriyor çünkü. Ben şerefsizlerin evladı spam yapıyor. Şunlar hiçbir şekilde ölmüyorlar. Sürekli canlanıp duruyorlar. Boss bu tarafa gelsin arkadaşlar dediğim gibi. İstenmemek daha güzel olacak. Boss'u bu tarafta etrafında döne döne keseceğiz. Bunun böyle patlama saldırısı var. Şarjlayıcı. Bu şarjladığını görünce kaçın arkadaşlar. Hatta ta buraya kadar geldi etkisi. Kaçmama rağmen. Kılıç darbeleri sıkıntı değil kesinlikle. Şuradan olabildiğince yine mi? Aynen yine. Ama abi dur ya. Güzel. Tek de aldım. Zor bir boss değil arkadaşlar. Dikkat isteyen birazcık. Diğer bosslara göre. Ne yapacağınızı bilip uyguladıktan sonra da. Zaten Dark Souls'ların arkadaşlar, Souls oyunlarının temeli iki olaya dayanıyor. Bunlardan biri bilgi. Oyun hakkında ne kadar şey öğrendikçe oyun kolaylaşıyor her zaman. İkincisi pratik. Ne kadar bilseniz bile çok iyi. Pratiğiniz de gerekiyor tabi. Şimdi Bonfire'ımız açıldı şurada. Level up yapalım.
Şimdi arkadaşlar şurada bir geçiş yapıyor. Çünkü şuraya bir item gelmesi lazımdı. Gelmedi. Bir çık gir çık yapayım bakayım gelecek mi? Aynen geldi. Şu deminki elemanın seti. Invade demiri. Evet arkadaşlar, Covenant'ta gitmiş oldu artık. Covenant'ı görevlerini yapmak istiyorsanız, yani seviye atlamak istiyorsanız Covenant'ta bunun boss'u kesmeden önce gelip yapmanız lazım. Boss'u kestikten sonra Covenant işi iptal. Yani en azından ben girişini gösterdim. Bir de güzel kılıç almıştık kendisinden. Covenant'a girince. Neyse, var diyelim. Bu bölümün kalanında arkadaşlar bayağı kısa sürdü bölüm. 10 dakika falan geçti sanırsam. Ne yapabiliriz en güzel? Gidelim ormanı temizleyelim. Orada Covenant vardı ama Sif'e girmeyeceğim hiçbir şekilde. Nerede bu? Bundan sonraki bölümde gideceğiz. DLC'ye. DLC'ye gitmeden önce ben biraz farm yapabilirim. Biraz daha güçlenmek istiyorum. Şöyle 100-110 seviyeye kadar gelene kadar farm yapacağım. Farm yerimizi biliyorsunuz zaten. Göstermiştim. Biraz da şuna geçeyim. Yani şunu ne kadar etkili kullanabiliyorum acaba? Bu da güzel bir silahtı. Madem artı 5 yaptık onu. Nerede o? Gerçi Dex istediğimden biraz damage oradan gidecek ama gayet güzel. Hızlı da bir silah ayrıca. Bir de unuttum lan ben. Manyaklar korkuttular beni.
Orman şu Sif'in olduğu kısmını temizlememiştik etrafını. Dediğim gibi boss'a girmeyeceğim ama etrafı temizleyeceğiz. Şimdi checkpoint'imizi alalım burada. Ne olur ne olmaz. Şimdi manyaklar vardı hatırlarsanız. Gel bakalım tek tek gelsinler, onları da keselim. Ya ben bunlarla böyle uğraşamam. Ver benim silahımı. Bunlar iki vuruşta alırım ben bunları. Büyük ihtimal. Aynen. Buradan Covenant'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bu Covenant'a girdim mi artık buradakiler bizi rahatsız etmiyor. Saldırmıyorlar bize. Ben Covenant'ta kalmayacağım tabii ki. Hatta Covenant'ı alt üst eden bir şekilde gideceğim.
Is it not my letter?
Siz Covenant'ta kalmak istiyorsanız benim yaptıklarımı yapmayacaksınız. Bunlara saldıracağım.
Well, I
Görüşürüz. Ayrıca bura PvP bölgesi arkadaşlar.
and here
Şu yüzüğü alıp
it's now.
üstünüze takıyorsunuz. Tabi online'da. Bu yüzük takılıyken buraya herhangi bir oyuncu geldiğinde Covenant'a, bu Covenant'a üye olmaya, siz buraya ışınlıyor oyun. Gelip onları kesiyorsunuz. Şunlar yeni NPC'lerimiz.
Turning on us.
Hiç uğraşmayacağım, <laughs> öldüreceğim.
You.
Bunların questline'ı da var da hiç gerek yok ya. Öldürün. Güzel güzel itemlarınızı toplayın. Bu da Murakumo'ymuş. Güzel. Ama güzel de yüzükler vardı.
Bunu yaptıktan sonra sizi Covenant'tan aforoz ediyor tabii ki arkadaşlar. Covenant'ta daha fazla barınamıyorsunuz. Biri dengenizi arttırıyor arkadaşlar. Biri de yuvarlanmayı şeklini değiştiriyor, animasyonunu. Şimdi şurada iki tane daha NPC var. Tekrar basıyorum zaten manyak. Bunun yayı düşüyor herhalde. Öbüründen bir şey düşmedi ama. Aynen yayını verdi. Orman şu sağ kısmı biraz daha sıkıntılı. Sürekli üstünde düşmanlar geliyor şunlardan. Tek de alırsınız ama kalabalıkta sıkıntı yaratabilirler. Yine de temkinli olun o yüzden. Kalabalık gelebiliyorlar bir anda 5-6 tane birikmesin. En diplere dalmayın öyle hızlıca. Yavaş yavaş gidin biraz. Bakın gelen giden var mı? Fena da vurmuyorlar ha. Kafamdakini çıkartacağım ya. Ben niye kötü atıyorum? Şundan dolayı. Güzel. İşçinin yani doğulunun seti arkadaşlar. Her Souls oyununda var. Başka item var mıydı buralarda? Burada bitti. Şimdi şu sağ tarafta böyle bir inişleri var. Aşağı in.
Şurada item var mıydı acaba? Şunu alacağız. Şuradan gitmeyin. Bizim suyun içinde kestiğimiz ejderha var diye oraya çıkıyor. Dusk ablamızın olduğu yere. Orayı zaten temizledik ettik. İşimiz yok oraya. Şu köprüden falan geçiyorsunuz, oraya çıkıyor arkadaşlar. Sonra merdivenden iniyorsunuz. Biraz sıkıntılı bir nokta. Acayip bir düşman var burada. Kediler, dev kediler. Bunların en güzel yolu kesmenin. Kendinize doğru çekeceksiniz. Gördünüz mü ya? Hayret. Ben normalde gelmiyordum buraları çabuk görüp. Neyse. Bundan bir tane olunca sıkıntı yok. Ama şimdi iki tane gelecek. O yüzden yine yayı alın elinize. Çekmek için hangi yer olursa olsun fark etmez. Sadece amacımız kendimize çekmek. Oh, yavaş kaldı. Bunlar böyle sürekli yuvarlanıp duruyor arkadaşlar. Ama şu tarafa gelmiyorlar, geçmiyorlar. Şimdi öbürü de yuvarlanacak. Aynen. Böyle geriden durun. Tek tek kesin. Topaç gibi yuvarlanıyor şerefsizler. Bunlar da bu kadar. Burada yine güzel itemlar var bir iki. Sonra alacağımız. Şu ufaklarla uğraşmayın. Onlar zaten size saldırmıyor. Bu arada bu mantarlardan Pine Resin farmlıyoruz arkadaşlar. Gold Pine Resin. Hatırlatayım. Ufaklardan da çıkıyor. Büyüklerden de çıkıyor. Ama özelliklerden büyüklerden farmlamanız daha iyi olur.
Bir Ember olması lazım. Aynen. Artık burası da bitti arkadaşlar. Alacağımız, yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Şuradan giderseniz eğer, nerede orası? Köprü olması lazım burada. Şurada. Şuradan düşeceksiniz. Burası boss yolu. Sif'e gidiyor. Bizim Sif'e girmek gibi niyetimiz yok dediğim gibi şimdilik. Hemen Bonfire'a geri döneceğim. Önümüzdeki bölüm DLC'ye göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.